Merhaba sevgili çocuklarım. Minik Eller Büyük İşler'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümümüzdeki etkinliklere geçmeden önce birinci bölümün sonunda sorduğumuz bilmecenin cevabını verelim. Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Birbirinden farklı yorumlar gelmiş. Evet, hazırsanız cevabı söylüyorum. Cevabımız güneş. Doğru cevaplayanları alkışlıyorum. Evet, bugünkü ilk etkinliğimiz akvaryum yapımı. Peki siz daha önce hiç kavanozdan akvaryum yaptınız mı? Eğer yapmadıysanız şimdi hep birlikte yapalım. Gerekli olan malzemeleri sizlere gösteriyorum. Bir kavanoza ihtiyacımız var. Gıda boyası kullanacağım. Makasa ihtiyacımız var. Ben bir de bu etkinlik için renkli evalar kullanacağım. Eğer evde evanız yoksa renkli A4 kağıtları kullanabilirsiniz. Eğer renkli A4 kağıdı bulmakta da zorlanıyorsanız boş bir kağıda istediğiniz renkte süsleyebilirsiniz. Ben bu evaların arkasına akvaryumum için gerekli olan deniz canlılarını çizdim. Örneğin balık, örneğin minik bir ahtapot ve deniz kabuğu. Ancak siz benim çizdiğim gibi değil de hayal ettiğiniz şekilde çizerseniz eminim akvaryumunuz çok daha güzel olacaktır. Ben şimdi kendi akvaryumumu hazırlamaya başlıyorum. Etkinliğimizin ilk aşaması olarak suyumuzun rengini değiştiriyoruz. Ben akvaryumun mavi olmasını istediğim için mavi gıda boyası kullanacağım. Ama eğer evde gıda boyası yoksa sulu boyalarınızdan da faydalanabilirsiniz. Ben başlıyorum. Evet, güzelce karıştıralım. Evet, ben akvaryumuma rengimi verdim. Şimdi sırada deniz canlılarını kesmek var.
Evet çocuklar, ben akvaryumum için gerekli olan deniz canlılarını kestim. Şimdi sırada onları yapıştırmak var. Ben yapışkanlı eva kullandığım için ek olarak yapıştırıcı kullanmayacağım. Ama siz kendi yapıştırıcınızı kullanabilirsiniz. Yapışkanlı evamı bu şekilde ayırıyorum ve süsleme işlemime başlıyorum. Evet çocuklar, ben süsleme işlemimin sonuna geldim. Son olarak kapağımı da kapatıyorum ve akvaryumum hazır. Evet çocuklar, siz de yaptığınız akvaryumları bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdi sırada keyifli bir parmak oyunumuz var. Evet çocuklar, şimdi parmak oyunumuzu yapıyoruz. Ellerimizi görelim. Hazır mıyız? Ben başlıyorum. 1, 2, 3. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, arayıp doktoru bulursun. Aferin, alkış sizlere. Çocuklar, şimdi sırada günün bilmecesi var. Hazırsanız soruyorum. Ben giderim, o gider, peşimden tık tık eder. Ne olabilir acaba? Siz bunu düşüne durun. Ben bunun cevabını size haftaya vereyim. Evet çocuklar, Minik Eller Büyük İşler'in bugünlük de sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte kendi akvaryumumuzu yaptık. Ardından Ellerim Tombik Tombik şarkısını öğrendik ve günün bilmecesini de size sorduk. Cevaplarınızı bekliyoruz. Mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın, olur mu? Kendinize iyi bakın çocuklarım. Görüşmek üzere.